Önünüzde unutulmaz bir tatil fırsatı olsa tercihiniz Sapanca'daki bir bungalov mu olurdu yoksa İtalya'da bir şato mu? İtalya belki gözünüzü korkutmuş olabilir. Bu yüzden tercihinizi bungalovdan yana kullanabilirsiniz. Peki size durum tam tersi desem, işte o şato fiyatlarını bile sollayan o saçma sapanca bungalov fiyatları.
Sapanca'yı mı tercih edersiniz yoksa İtalya'yı mı?
Sapanca.
İtalya bizden mi duydunuz?
Şimdi İtalya'ya gidecekler bunlar zaten.
Sapanca'ya gideriz. Bizim arkadaş ortamı biraz değişik.
Sapanca'yı tabii ki de.
İtalya'yı görmedim, İtalya'yı.
Havalar ısındı, tatil sezonu açıldı. Peki yurt dışı mı yurt içi mi? Hangisi daha mantıklı? Hangisi daha bütçe dostu?
Sapanca İtalya'da ne işimiz var bizim?
Neden?
Hiç olmazsa benim memleketim var. Kaman'a giderim.
Bir tarafta Sapanca'da 5 günlük bungalov tatili, diğer tarafta ise İtalya'da bir şato. Peki sizin tercihiniz hangisi?
Son dönemde popülerliğini arttıran bungalov turizmi fırsatçıların da iştahını kabarttı. Öyle ki konaklama bedelleri İtalyan şatolarını dahi solladı.
İtalya.
İtalya'yı tercih ederim. İtalya tabii ki. İtalya kesinlikle yani.
Şöyle bir fiyatlara bakacak olursak Sapanca'da 5 gün konaklamak 46 bin liraya denk gelirken İtalya'daki şatoysa 20 bin liraya denk geliyor.
Tamam İtalya işte. <laughs> Biz baştan doğru seçim yapmışız. Sezgilerimize güveniyoruz.
Rotalar İtalya'ya mı?
Evet yani bu durumda evet. Aa, manifestliyoruz İtalya. <laughs> 7 7 7 evet.
Allah Allah.
İtalya'ya giderim tabii ki. 27 bin lira mı 35 o civarda bir tutar tutuyordu. Birisi yurt dışı, birisi Sapanca. Hani bu kadar fark olmasını ben anlam veremiyorum.
Kırşehir Kaman, ben Kamanlıyım. Kırşehir Kamanlıyım. Bizim orada şeyimiz var, gölümüz var. Ne gölü biliyor musun? Denizimiz ya. Göl de değil, denizimiz var ya. Bir git oraya bir gez.
İtalya'dan iyi mi?
Tabii ki iyi. 10 kat, 100 kat iyi.
O zaman biz de İtalya'ya gideriz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
O zaman bu sene İtalya mı?
Nasip.